Merhabalar. İsmim Muzaffer Sürücü, Karadeniz Bölge Müdürü olarak görev yapmaktayım. Kurum kültürü açısından önemsediğimiz erdemler konusu ilk başlangıcı Ülke Başkanımız Kurtuluş Bey yaklaşık e, dört veya beş yıl önce bize bir mail attı. Ha, erdemler diye. Erdemler tabii orada baktık işte adil davranmak, çatışma yapmamak, bir yıl böyle peş peşe bir yıl erdemler vardı. Ben de daha önce de hani kamuda çalıştığım için adil davranmak, adaletli davranmak bu erdemi seçtim ve iki, yaklaşık iki yıldır da bunun üzerinde çalışıyorum. Bu erdemler daha böyle hani yavaş hareket etmemizi, daha düşünerek hareket etmemizi sağladı. Yani adalet duygusu veya adil davranma duygusu veya bu erdemler yani e, böyle hani e, bir kural zinciri veya işte bir yönetmelik değil. Yani insan doğuştan kazanmaya başladığı ama okulda ama iş hayatında kazanmış olduğu, yaşadıkça insan e, bunu, bütün bu erdemleri üzerinde topluyor. Ama bazılarında kısa kalıyoruz, bazılarında uzun kalıyoruz. Bu kurum kültürü açısından da öyle. Yani e, şirket olarak ha biz a, bu erdemlerle acaba daha iyi nasıl yapabiliriz? E, daha güzele nasıl ulaşabiliriz? Sağ olsunlar, yani ülke yönetimimizde dahil olmak üzere e, bunları, bu misyonu bize vererek en azından hem bir off alıyoruz hem gerçekten bununla ilgili e, ciddi bir çalışma yapıyoruz ve e, davranış biçimlerimiz de buna bizi yönlendiriyor. Şimdi bu bittikten sonra tekrar bir hani e, değişiklik yapabiliriz e, ve tekrar bir misyonla bir kültür elçiliğine başlayabiliriz. Ama her gittiğim ortamda işte arkadaşlarımıza denetime gidiyoruz, müşteriyle görüşüyoruz. Sonra kendi iş hayatımızın içerisinde ofisteki arkadaşlarımız da olsun tamamen işte bu misyondan dolayı a, acaba ya bir şeyi kanteri kaçırdım veya teraziyi eşit tuttum mu, herhangi bir arkadaşım bundan kırıldı mı diye de böyle de e, dikkatli davranıyorum. Bu, bu vardı bizim bir insan olarak hepimizde bu duygu vardı ama bu artık benim ölünceye kadar bir hayat tarzım oldu ve ben buna dikkat ederek yaşayacağım hayatımı. E, şimdi Erdemler serisi ikinci, üçüncü seriler olacak. E, bence bu devam etmeli. E, bunu belki daha da aşağıda yayabiliriz. E, böylelikle kurum kültürünü çok iyi geliştirdiğimizi düşünüyorum ve teşekkür ediyorum.